Başkanım, biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde Burcu Köksal Belediye Başkanı partinizden isme Halil İbrahim Baykara'ya başkanlık vekaleti verdi.
Evet.
Bu konuyu siz nasıl değerlendirirsiniz? Teşkilat bunu nasıl değerlendirdi?
Şimdi bu tabii çok kötü bir şey değil ama temayüllere aykırı bir şey belki de. Yani şöyle, belki Türkiye'de ilktir herhalde bir muhalefet partisine belediyeyi bırakmak. O Burcu Hanım'ın kendi takdirleri bırakmış vekalet olarak belediye meclis üyemiz bizi aradığında tabii olabilir dedik. Yani hiç problem yok.
Hı hı.
Çünkü şu var, şehirde birileri sanki sürekli birilerini öteliyormuş. Birileri birilerini yok sayıyormuş gibi bir imaj var. Milliyetçi Hareket Partisi hiç kimseyi ötelemez.
Hı hı.
Herkesin yanındadır. Böyle bir güzellik yapılmış. Ne diyelim?
Teşekkür edersiniz.
Bizim açısından bir sakıncası yoktu.
Siz belediye başkanı olsaydınız aynı şeyi yapar mıydınız?
Ben belediye başkanı olsaydım aynı şeyi yapmazdım.
Net cevap.
Yapmazdım.